Reis geldi.
Ne bunlar depmedin de böyle bıraktın kız? He Hatice sana diyor. İpini aldın böyle maymun gibi bırakıyor. Vay be. Ne şarkımıymış, sikine de takmıyor.
Niye?
Hatice.
Bütün mahalleyi çalıştırmaya çalışıyor.
İpleri aldın darmadağın niye bıraktın?
Aynı aldığımız gibi. Bak seni çekiyor bir gene de.
He?
Be. Bütün mahallenin karıları oturuyor, annem çalışıyor. Şimdi ben çöpe gideceğim. Benim daha çamaşırım, yemeğim, temizliğim, bulaşığım anca bitti. Ben daha şimdi durdum. Banyo yaptım. Bulaşık, yemek, temizlik. Ben de şimdi çöpe gideceğim. Oradan diyor ki annene, anneme seni çekiyor diyor. Annemin en sevmediği şey videoya çekmem. Annem kurban olurum Müezzam. Anneanne ne yapıyor ya? Bu hiç durmuyor da benim bacaklarda da hal kalmadı ki. Evlerim tertemiz. Anam da... Ay. Vallahi daha kafam gözüm kurumadı ha. Müezza kardeşin nerede? İki kere, üç kere buraları sildim. Sizin yüzünüzden. Nerede kardeşin? Yok. Annem nerede kardeşin? Yat annem temiz. Bu anneannenin yüzünden benim bacaklarım, kollarım tutmuyor. Bir gün tatil bile yaptırmıyor bana. İzin günüm yok. Çalışanlarım var. O karılar saat on birde on ikide bir çıkıyor öğlen gece yarısına kadar. İş, yemek, temizlik yok herhalde, bilmiyorum.
Adamlar bazı su tesisatı yapıyorum demiş. Öbürleri de yok.
Su tesisatı mı?
He. Sen ne diye soruyorlar ya seni.
Anlıyor musun su tesisatı şeyi?
Ne bileyim biraz şeyini
Hem bütün kadınlara laf sokuyor, yetiştiriyor, hem işini yapıyor. Aha çekyatları da kesmiş, demirlerini almış.
He, kendi
Vallahi evden, bulaşıktan, tuvaletten, banyodan çıkamıyorum. Tuvalet, banyo bir de. Ay şimdi ben gideceğim de yürümeye halim yok. Aha kediler de orada mama bekliyor.
Asım abi demin gelmiş ötüyü beni takır takır bırakıyor dedim. Ben Gülşen abla dedi Zeynep bak
Hadi sıra bende. Akşam oldu.
Hatice niye? Kaldırıp kaldırıp atar.
Anam gene yakın mesafelere gidiyor. Benim gittiğim iki yüz tane sokak, iki yüz üç yüz tane sokak geziyorum ben. Buradan gidiyorum. Şu arka sokaklardan gidiyorum. Okulun oraya çıkıyorum. Perşembe pazarı var ta geride. Oradan caddeden eve iniyorum. Annem de bu arka sokaklara gidiyor. O kadar. Doğal olarak ben tabii ki hem ev hem dışarı yoruluyorum. Neyse hadi kalk Figen, giy üstüne git kızım hadi. Vallahi dinlenecek vaktim yok. Billahi dinlenecek vaktim yok. Bir oturayım kahve içeyim diyorum. Hadi anam iç kıyafetlerini hazırlasın annem. Hadi. Oy. Yavrularımın yeri. Ay ay. Gelsin bakayım iç kıyafetlerimiz. Aa, onları da mı yıkadım ben? Yok ya, sen kal. Allah'ım. Çoraplar. Tişörtüm nerede? Neyse onu da bulayım da. Aslında üstümdeki uzun mu ya? Yok ya. Uzun bir tişört bulmam lazım. Hangisi olur? Hangisi olur? Şu olur. Bu Müezzam'ın raporları arkadaşlar. Dolap dağınık mı bilmiyorum ama çok da dağınık değil ya. Vallahi her gün toplamaya çalışıyorum. Hadi ben gideyim giyineyim de.